Sevgili dostlar, ilaçlama makinamızı alıp memlekete giderken yol üstünde Ulubey'de bir yere uğradık. Şöyle fındık doğumuna bakıyorum. Fındıklar ebatı kendini bayağı göstermiş, çotanaklar. Kara fındıklarda biraz daha zayıf gibi. Diğerlerinde normal. Buranın rakımı orta kolda 450-500 civarı buranın rakımı. Bahçe genelde dediğim gibi bahçenin belli kesimlerinde yetişmiş dallar var ama genelde gençleştirme adına dalları burada çok büyütmüyorlar. Biraz da dikimler sık. Ocaklar bütün Doğu Karadeniz'de sorun olduğu gibi gelişme imkanı biraz daha dar. Karışık dikim yani. Bahçenin eğimi güzel. Ondan çok göze batmıyor. Fakat dediğim gibi yine de sık, dalların gelişim alanı az. Bazı fındık çeşitlerinde fındığın iriliği çok yüksek değil. Ama bazılarında irilik bayağı güzel. Mesela yağlı fındıkta kendini çok iyi göstermiş ama palazda o kadar bariz netlik yok. Sevgili dostlar, durum bu. Burası yaklaşık bir ay önce, bir ay da değil ama bu sene genelde hep dolu yüksek kesime uğruyordu. Bu sene sahil kol ve orta kolda bir dolu yaşandı Karadeniz'in. Belli bölgeleri vurdu. Dolu etkisi çok, yapraklarda falan pek etkisi yok. Öyle görüyorum şimdilik. Durum bu sevgili dostlar. Buranın artık ilaç vakti gelmiş, geçiyor bile. İlk ilaçlamalar başlamış. Yani buranın rakımı 450-500 dedim. Biraz daha fazla olabilir. Bizim oraya göre 300, 350, 400 metre fark ediyor. 950 bin rakım bizim oranın. Yani Buranın rakımı düşük. Genelde her zaman sahilde veya yüksekte fındık olmasa bile bu orta kesimlerde genelde fındık boş geçmiyor. Bu bölgelerde standart bir fındık verimi var. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.